Herkese hayırlı pazarlar. Arkadaşlar, direksiyon yağ kutusu burada. Dün bahsetmiş olduğum direksiyon uğultusu problemi yan sanayi kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Şurada görmüş olduğunuz bir hortum var. Geliş kısmından pompaya gelip direksiyona gidip tekrardan devir daim yapıp buraya gelen yağ pompasının uç kısmını çıkartıyoruz. Şurada zaten bir plastik var. Yani şu şuraya kadar uzuyor. Şu görmüş olduğunuz 5,5 milimlik matkap ucuyla direkt deliğe soktuğunuzda, bunu çıkarttıktan sonra direkt deliğe soktuğunuzda şu kadar bir mesafe zaten otomatikman içine alıyor. Fakat zorladığınızda, yani delmeye başladığınızda sanki delmiyormuş, acaba yanlış bir şey mi yapıyorum hissine kapılmayın. Devam edin. Zorlamadan bu şekilde şu açıyı, zaten şuradaki açı birden tak diye attığında şuraya gelecektir. Yani bu duvarı delmiş olacaksınız. Şuradaki duvarı deldiğinizde otomatikman burası açılmış olacak. Ama öncelikle yapmamız gereken tek şey şu. Öncelikle yağ boşaltmamız lazım. Yani şu elimde görmüş olduğunuz bir şırınga ile ben bu şekilde boşaltım yaptım ve ondan sonra delim işini yaptım. Size tavsiyem şu işlemi yapmaktan sakın korkmayın. Eğer bir uğultu varsa kesin çözüm olarak öneriyorum. Kesin çözüm olarak öneriyorum. Bu işlemi yapmaktan korkmayın. Ben çok korkuyordum. Valla nasıl oldu ben de bilmiyorum, yaptım. İnternette bir ustamızdan görmüştüm. Acaba dedim ve yaptım. Sonuç oldukça iyi. Uğultum gitti. Direksiyon oldukça hafifledi. İnanılmaz bir şekilde hafifledi. Şuradaki hortumu, yani pompaya giden hortumu ellemeyin. Bununla işiniz yok arkadaşlar. Tamamen olayımız şurayla alakalı. 5,5 milimlik matkap ucu. Dediğim gibi biraz zorlamadan ve biraz gayret ederek Şurayı delin. Çok fazla kanıttırmayın. Yani sağa sola falan kanıttırmayın. Direkt. Direkt şu şekilde yani. Sağa sola acaba delmiyor, şöyle mi yapsam böyle mi yapsam diye uğraşmayın. Kör bir matkap ucu da denemeyin. Gidin verin arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle bir ustaya vereceğiniz o kadar paraya karşılık şuna gidip 5-10 lira vermeniz yeterli diye düşünüyorum. Çok da bazı şeylerden kaçmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Dediğim gibi olay tamamen şuranın delinmesiyle alakalı. Başka bir sorun yok. Bir de orijinal olarak kullanan arkadaşlara söylüyorum. Orijinalde power yani direksiyon, özür dilerim. Direksiyon sesi, uğultu sesi geliyorsa onlara iki tane tavsiyem var. Öncelikle bir yağ kontrolü yapsınlar. Bakın şu anda yağın rengi kırmızı. Bu kırmızı aşırı kullanmadan dolayı bu kırmızı yeşil bir renk oluşturuyor. Yeşilse yağlarını değiştirsinler. Ona özen göstersinler. İkincisi yağ seviyelerini kontrol etsinler. Yağ seviyesi çok düşükse, yağ kendi özelliğini kaybetmişse bu da bu uğultu yapmasına sebep olabilir. Onun için eğer aynı şekilde uğultu devam ediyorsa o zaman direksiyon pompası arızalı anlamına geliyor. Yan sanayi kullanan arkadaşlar için de geçerli. Yağın rengini iyi süzsünler. Çünkü kırmızı olması gerekiyor. Zamanla yeşil oluyor. Bu da yağın şeyini kaybediyor, özelliğini kaybettiği için değiştirmelerinde fayda var. Ben 16 liraya aldım direksiyon yağını. Siz de aynı şekilde alıp yenileyin bence. Herkese iyi günler.